Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla birlikteyiz. Gündemimizde Fenerbahçe var ve Fenerbahçe'nin gündeminde neler var onları sizlerle paylaşmaya çalışacağız. Transferle ilgili ne tür çalışmalar devam ediyor? Takımdaki değişim rüzgarı olumlu olarak nelere yansıdı onlara bakacağız. Emre Belözoğlu'nun sözleri, futbolcuların Emre Belözoğlu yaklaşımları, tümünü sizlerle paylaşmaya çalışacağız. Tabii ki transferle ilgili Fenerbahçe'nin özellikle stoper, santrafor bölgesinde önemli arayışları var. O arayışlarla ilgili de bilgi vermeye çalışacağız. Öncelikle şuradan başlayalım isterseniz. Fenerbahçe'de bir süredir problem oluşturan, kalmasını istediğini Fenerbahçe'nin bildiğimiz ama kendisi gitmek için büyük çaba sarf eden Ömer Faruk Beyaz Stuttgart'la anlaştı ve kulüp de zaten bunu duyurdu. Onu özellikle söyleyebiliriz. Hayırlı uğurlu olsun. Türk futbolu için önemli bir yetenek ama Fenerbahçe'de demek ki geleceğini görmedi. Fenerbahçe kulübü de kendisini uğurlarken benzer bir şekilde uğurladı. Yolu açık olsun düşüncesini onlar da paylaştı. Şimdi gelelim Emre Belözoğlu dönemiyle ilgili birkaç cümle söyleyelim. Emre Belözoğlu döneminde üç karşılaşma oynadı Fenerbahçe. Denizlispor'u yendi. İçeride iki maç kazandı. Öyle söyleyelim, daha doğru bir anlatım olur. Gaziantep Futbol Kulübü'nü yendi. Deplasmanda Malatya ile berabere kaldı. Yani üç maçta yedi puanlık bir süreç var ki bunlar Fenerbahçe için yeterli mi? Açıkçası çok fazla yeterli değil. Çünkü Fenerbahçe'nin hep kazanarak gitmesi gerekiyor ki öndeki rakibini yani Beşiktaş'ı yakalayabilsin. Çünkü şu an itibariyle Beşiktaş'ın yetmiş, Fenerbahçe'nin altmış altı puanı var. Ama Beşiktaş'ın bir hafta boş haftasını da kullandığını söylersek, Fenerbahçe'nin bir hafta oynamayacağını da düşünürsek açıkçası bu dört puanlık fark daha fazla da olabilir. Bu arada Galatasaray'la da yine dört puanlık bir fark oluşturdu Fenerbahçe. Yani bu manada şampiyonluk şansının devam ettiğini söyleyebiliriz. Şimdi önümüzde Başakşehir maçı var. Peki Başakşehir maçına yönelik bazı değişiklikler olabilir mi? Ona da bir bakmamız lazım. Açıkçası Başakşehir maçına yönelik olarak değişiklikler neler olabilir? Öncelikle şunu vurgulayalım. <clears throat> Valencia yani Fenerbahçe Gaziantep Futbol Kulübü maçına sanki böyle dört altı sıfır gibi Valencia'nın ve Pelkas'ın serbest oynadığı bir oyun anlayışıyla gitti ki bu da gerçekten Fenerbahçe'nin daha aktif oynamasını ya da topun daha çok Fenerbahçe'de kalmasını sağlayan bir yapı oluşturdu. Onu söyleyebiliriz.
E, ama Başakşehir maçında aynı şeyler olacak mı? Söz gelimi Gustavo e, geri dönecek mi? E, yoksa yine aynı şekilde o kalabalık orta saha yapısı devam mı edecek? Yani kalabalık dediğim Sosa, Ozan, Mert Hakan, Pelkas gibi böyle bir kalabalık e, yapı vardı orada. O yapı aynı şekilde devam edecek mi? Ona bakacağız tabii ki. E, gerçekten de Fenerbahçe e, o orta alan kalabalığında topun kendisinde kalmasını sağlayan bir yapıda oynadı. E, tabii bu noktada bazı futbolcuların Emre Belözoğlu'nun oynattığı futbola ve Emre Belözoğlu'na övgüleri var. E, Mert Hakan'ın biraz da eski hocası e, Erol Bulut'a gönderme de yaptığı bir söz var ki uzun süre sonra oynadığım futboldan zevk aldım. otuz hafta sonra Fenerbahçe'nin böyle bir oyuna geçmesi kolay değil dedi. Yani uzun süre sonra zevk aldım sözü daha önce oynadığımız futboldan da keyif almıyorduk anlamına geliyor ki Fenerbahçe taraftarı da pek o oynanan futboldan mutlu değildi ama sonuç itibariyle yine de eski hocasına bir saygı olarak bu tür cümleleri kullanmamak sanki daha doğru olabilirdi. Ama belki de tamamen halisane bir düşünceyle sadece oynadığı futboldan keyif aldığını söylemiş olabilir. Keza aynı şekilde e, Sinan Gümüş de e, Belözoğlu yönetiminde uyanış yaşıyoruz diyor. E, keşke daha önce de uyanış yaşasaydınız. Yani illa onun gelmesi gerekmiyordu ama netice itibariyle Fenerbahçe'de işlerin iyi gittiğini söyleyebiliriz. Bu noktada birkaç tane önemli konudan bahsetmemiz lazım transfer öncesinde. E, tabii Başakşehir maçının nasıl bir yapısı olacak? Her maç için farklı bir durum söz konusu olduğu için net cümleler kurmamız mümkün değil. Ama isterseniz e, şöyle söyleyebiliriz. Başakşehir maçına farklı bir yapıyla çıkacak. Bu arada tabii son anda gelen bir e, haber var. Üzücü haber. Gökhan Gönül'ün iki üç haftalık bir e, sakatlık, iki üç hafta sahalardan uzak kalacağı bir sakatlık yaşadığını da hemen söyleyelim. E, bu noktada da tabii Emre Belözoğlu biraz sıkıntı yaşamıştır diye düşünüyoruz. E, şöyle e, vurgulayalım isterseniz yine e, bazı oyuncular üzerinden gidelim. E, söz gelimi bu sezon büyük umutlarla transfer edilen ama sadece dört maçta üç gol atıp yüz doksan iki dakika forma giyen Diego Perotti konusunda eski takımı Boca Juniors'un e, talip olduğu oyuncuya ve oyuncunun da gitme konusunda olumlu yaklaştığı bilgisi var ki bu da isabetli bir karar olur diye düşünüyorum açıkçası. E, bu önemli nokta. E, bir önemli noktada Kemal Ademi'den bahsedeceğim. Sonra da Fenerbahçe'deki belki de biraz başarının sırrı olarak gördüğüm bir, bir noktayı da sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Kemal Ademi biliyorsunuz Basel'den bir nokta üç milyon euro karşılığında gelmişti Fenerbahçe'ye.
O oyuncu Fenerbahçe'de istenen performansı sergileyemeyince Karagümrük'e gönderildi. Karagümrük'te ilk dört maç on bir başladı. Sonraki sekiz maçta sadece iki dakika görev alabildi. Golü de yok. dört maçtır da kadroda yok. Yani bütün bunlara baktığımızda aslında Kemal Ademi'nin nasıl bir yatırım olduğu ya da işte transferde ne tür hatalar yapıldığının da bir göstergesini ortaya koymuş oldu. Yani bu noktada birkaç tane daha cümle söyleyeceğim. Emre Belözoğlu aslında yerliye dönerek çok büyük bir avantaj e, elde etti. Gaziantep e, Futbol Kulübü maçında on birde yedi tane yerli oyuncu vardı ki bunlar gerçekten de Fenerbahçe'de aynı duyguyu paylaşmak, aidiyet hissetmek açısından yerli oyuncuların çok olmasının önemi olduğunu vurgulamamız gerekiyor. Boupendza Fenerbahçe'ye gelecek mi? Onunla ilgili de bilgimiz olacak. Keza aynı şekilde Marega konusundan da biraz bahsedeceğim. Öncelikle şunu söylemeye devam edelim. Fenerbahçe'de transfer e, hovardalığı şekline dönüşen bir süreç yaşandığını söyleyebiliriz. Şimdi neden olduğunu açıklamaya çalışacağım. E, Fenerbahçe sezon sonunda bazı oyuncularla e, ayrılmak istiyor, yollarını ayırmak istiyor. Ve o oyuncuların bir kısmının bu sezon transfer edilmiş olduğunu söyleyelim. Az önce Kemal Ademi'den bahsetmiştim. Lemos ve Tisserand da var aralarında. Lemos ve Tisserand. Belki Zanka kiralık döndüğünde e, onunla ilgili de bir tasarrufu olur. Keza aynı şekilde Sadık'la ilgili. Yani şöyle bir baktığınızda e, stoper bölgesine e, harcanan meblağın ne kadar önemli olduğunu görüyoruz ve bu noktada bu oyuncuların performanslarının yetersiz olması doğru hamlelerin yapılmadığını da gösteriyor. Bu noktada şunu da hemen söyleyelim. Daha önce de Fenerbahçe'nin gündemine giren iki oyuncunun stoper bölgesinde gündeme girdiğini hemen hatırlatayım. Bir tanesi Mustafi, diğeri de Yerry Mina. E, tabii bunlar sadece gündemde, geçmişte de gündemde vardı. Ama açıkçası transfer gerçekleşir mi derseniz bu konuda size henüz net bazı bilgiler verebilmem mümkün değil. Ama net bir şekilde söyleyeceğimiz bir gerçek var ki Fenerbahçe'nin santrofor bölgesine transfer yapmaya çok net ihtiyacı var. Şimdi bu noktada Vedat Muriç gündeme geldi. Ee, şöyle söyleyenler çoğunlukta, ya Vedat Muriç olsaydı bu takım için çok farklı şeylerden bahsedebilirdik e, diyorlar. Yani şimdi e, Caner'in olduğu bir takımda, yani bu kadar çok ortanın geldiği bir takımda e, keza e, sağdan soldan Valencia'dan e, işte içeriden gelecek olan dip toplardan baktığımızda Vedat gerçekten de verimli olurdu. Ancak ancak diyorum, Vedat konusunda çok da fazla iyimser sözler söylemem mümkün değil. Çünkü E, Laz, takımı Lazio'nun e, Sportif direktörü Igli Tare, biz kendisinden memnunuz. İki kez sakatlık yaşadı, bir kez korona yaşadığı için istenen performansı sahaya yansıtamadı ama biz onun ne kadar kaliteli bir oyuncu olduğunu biliyoruz diyor. Yani Vedat kapısı biraz kapalı ama sezon sonunda her zaman söylüyorum o kadar çok şey değişebilir ki La, Lazio çok daha olumlu bir santrafor bulduğunda bir anda e, Vedat'la ilgili bir tasarrufta bulunabilir ama şu anda Vedat'ın yolu Türkiye'de ya da Fenerbahçe'de kesişmiyor. Onu özellikle söylememiz gerekiyor. Şimdi gelelim santrafor bölgesine ki Fenerbahçe'nin en büyük sıkıntı yaşadığı yer orası ve o bölgede gerçekten de Fenerbahçe önümüzdeki sezon için bu karavana atmak istemiyor. Boş atış yapmak istemiyor. Onun için Musa Marega e, ismi gündeme geldi. Musa Marega e, şöyle söyleyelim, doğrudan bir santrafor değil. Yani ikinci santrafor olarak kullanılabilir. Yani şöyle söyleyelim, işte Aboubakar artı Musa Marega'nın birlikte oynadığı Porto sezonlarından yanıltmasın kimseyi. O sezonların ne kadar önemli olduğunu. Gerçi Porto şimdi de aynı şekilde ama Marega'yı almak, evet sözleşme imzalamadı takımıyla ama Marega'yı almanın da çok kolay olmayacağı gerçeğini vurgulayalım. Çünkü Marega Avrupa piyasasında da önemli yeri olan bir oyuncu konumuna geldi. Şampiyonlar Ligi oynuyor. En basitinden oynadı. Ee, onun için de işinin zor olduğunu söyleyebiliriz. Ama biz burada bir uyarıda bulunalım. Eğer Marega'yı alacaksanız yanına mutlaka yine bir nokta santrofor almanız lazım. Bu manada da Crystal Palace'lı Benteke ile de Fenerbahçe'nin ilgilendiği bilgisi var ama bunlar henüz kesinleşmiş değil. Ama Marega'ya ilgisi devre arasında da vardı. Yalnız Marega'nın olma ihtimali ne kadar yüksek derseniz açıkçası çok da fazla iyimser konuşamıyorum. Çünkü evet oyuncunun sözleşmesi bitiyor. Evet oyuncu Porto'yla anlaşmadı. Ama Avrupa piyasasında da çok e, özel yeri olan, yani her an piyasası olabilen bir oyuncudan bahsediyoruz. Daha yüksek meblağları verecek takımlar ortaya çıkabilir. Onu özellikle söyleyelim. Gelelim herkesin çok merak ettiği Boupendza meselesi. Boupendza Fenerbahçe ilişkisi tamamlandı mı? Galatasaray ile Fenerbahçe arasındaki yarışta Fenerbahçe öne geçti mi? Onu da sizlerle paylaşmaya çalışayım. Evet, e, Boupendza'yı Fenerbahçe istiyor. Bu net e, istiyor fakat e, fiyatının cazip olması gerektiği konusu da çok ön planda. Peki ne oldu? Son gelişmeyi söyleyeyim. Galatasaray ile Fenerbahçe Boupendza için, çünkü Galatasaray'da da benzer bir durum söz konusu. Falcao'nun gitmesi halinde sadece Mustafa Muhammed kalacak. E, bir yarış, iki takım arasında yarış başladı. Bu yarıştan faydalanmak isteyen Hatayspor'da Boupendza'nın fiyatını on beş milyon euroya çıkardı. Böyle bir paranın Türkiye'den verilmesi mümkün değil. Ama ben yedi sekiz milyon euro civarında bir bedelle e, açıkçası Boupendza'nın alınabileceğini düşünüyorum. Oyuncunun genel yapısına baktığınızda da gerçekten de önemli bir oyuncu olduğu ortaya çıkıyor. Ligi bilen bir santrafor olarak e, hem verimli olabilir hem de önemli işler yapabilir diyoruz. Yani Fenerbahçe için olmazsa olmaz iki tane santrafor ve olmazsa olmaz mutlaka stoper e, net olarak görünüyor. Onun dışındaki bölgelerde eldeki oyuncuların gidiş gelişiyle, o trafikle belli olacak diyebiliriz. E, ve isimler de bu kez böyle hani Kemal Ademi gibi e, böyle hani olur mu olmaz mı denilecek ya da Thiam gibi yani e, sürprize açık isimler değil de daha net isimler üzerinde yoğunlaşıyor Fenerbahçe. Ama bir yandan da lig mücadelesi devam ediyor. Bu lig mücadelesinde Fenerbahçe'nin şimdi Başakşehir maçı var ki Fenerbahçe'de hedef yedide yedi. Ee, işte bunu yapabilmek e, çok kolay mı derseniz, yani her maçı kazanarak gitmek ligde kolay değil. Çünkü bizim ligimizde gerçekten tartı olarak baktığınızda ağırlığı olan bir lig, her takımın her takımını her takımı yenebileceği bir lig açısından söylüyorum. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.